İlknur ödevin bitti mi? Yapıyor musun?
Hayır. Evet.
Al sen. Şşt, şşt. Şşt, gel. Al tableti de gel. Gel gel gel. Gizlice gel gel, abla görmesin. İlknur ödevini yap, tamam mı? Şımarma. Sen koş odaya koş. Koş koş koş. Sizin odaya koş koş koş. Al sen hemen kapıyı kilitleyelim. Sırada ablanın tabletini karıştıralım. Hadi gel. Hey, abla duydu galiba. Hadi gel. Abla gelmeden karıştıralım. Bakalım bakalım ablanın tabletinde neler var. Hii, abla anladı tabletin olmadığını. Al sen karıştıralım mı?
Evet.
Yo, bizde değil. İlknur, Ahsen'le işimiz var. Git sen ödevini yap ya. İlknur
Ne yapıyorsunuz? Gerçeği söyleyin.
Tamam, o zaman gerçeği söylüyorum. Tabletini karıştırıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şifre bilmiyorsunuz ki.
Ahsen ablanın şifresini biliyor musun? Ahsen ablanın şifresi ne?
Aa, hayır.
Bilmiyor musun?
Sen biliyor musun?
Vallahi sen bilmiyor ki, bir dene bakayım. İlknur şifren ne?
Söylemeyeceğim.
Ahsen sen biliyor musun?
Bilmiyorum tabii.
Dene bak. Biliyor musun?
Hayır.
Aç bakalım.
Aa, hayır.
Aç bakalım acaba şifresi ne?
Hayır.
Olmadı mı? Ver bir tane ben deneyeyim. Doğum tarihini mi yapmıştır acaba? Dur bakalım.
Zaten.
Hasan doldurmuş bile. 2000 İlknur sen kaç? 2014'lüsün değil mi?
Evet, 2014'lüyüm ama şifrem o değil.
Olmadı Hasan, bu değil. Ne?
Dur ben de yapayım, deneyeyim bakayım.
Ahsen babanın şifresine girsene. Ablam babanla her şeyi aynı yapmayı seviyor. Babanın şifresine gir bakayım, babanın şifresiyle aynı mı? Oldu mu?
Hayır.
Ya oldu. Ahsen babanın şifresine gir, oldu işte.
Açtınız mı şifreyi? Hayır.
Vallahi Ahsen bir bıraksa ben açacağım da. Bak 10 saniye sonra tekrar deneyin diyor Ahsen. Ahsen dur, o kadar çok denedin ki. Bırak şimdi sıra bende, ben deneyeceğim. Karışma. Dur. Babanın şifresini deneyeceğim. İlknur babanın şifresiyle aynı değil mi? Aha, çıktı. Şimdi deneyelim. Babanın şifresiyle deneyelim. 1 1. Evet. Evet vallahi buldum. Açıldı. Babanın şifresiyle aynı yapmışsın İlknur. E kızım her şeyini babanla aynı yapmaya bayılıyorsun. Nasıl bulmayayım? Ahsen dur, galeriye girelim dur. Önce bir galeriye girelim.
Dur o değil.
Dur bakalım neler var. Dur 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 dur. Bakalım. Ya Ahsen nereye girdin?
Ne? Dur bakalım şu videoyu bir deneyelim bakalım. Dur bakalım aşağı bu video neymiş. Ablan çekmiş bak bak bak. Ablanın deli deli. <laughs> Bak dans ediyor deli deli. Deli. Bak bak. Allah'ım bir de diyor ki dans etmeyi sevmiyorum. Bayılıyor dans etmeyi. Emin ol galerisi böyle danslarla doludur. Bak bak. <laughs> Ahsen abla burada düştü. Ahsen. Ablanın tabletini kullanmak ne zormuş ya. Vallahi. Bakalım başka neler var. Şurada resmen uyuyor. Fotoğraf mı bu? Yok, bu da video. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Ahsen ablaya bak.
Ya.
Bu ne ya? Hiç güzel değil. Abla ne saçma salak videolar çekiyor. <laughs>
Bunu da çalı.
Onu da mı açalım? Aç bakalım onda ne varmış.
How many Turkish songs do you know?
<laughs> Bu şarkı da yeki.
Ağzı dolu mu ablanın? Allah'ım yemek yerken çekmiş ya. Bak bak hem yiyor hem çekiyor. Bak bak. Ah deli İlknur. <laughs> Bakalım başka ablanın nasıl videoları var. Burada da yemek yerken çekmiş.
Abla.
Aa sen bak bu senle abla çekmişsiniz. Bu ne? Evin haline bak. Aa sen bu ne? Yataklar yerde. Aa, bu videoyu kapatacağım. Ablanın ne kadar değişik değişik videoları var.
Bu ne ya?
Aç bakalım bu neymiş. Bu ne ya? Allah'ım. Ablanın yüzüne baksana Ahsen. O elbise nasıl geldi öyle ya? Ahsen. Bu elbise uçtu. Sen mi attın abla o elbiseyi?
Evet.
Oha Ahsen. Şapka da geldi. Oha bunu ne güzel çekmişsiniz. Bir daha izleyebilir miyim? Bak bak elbise de geliyor. Bak. Wow. Çok güzel çekmişsiniz.
Hadi hadi.
Ah! Bakalım bakalım başka neler çekmişler böyle. Bu ne? Dolu dolu dolu. Allah. Ahsen abla şu resme baksana Allah aşkına. Ay ne kadar çirkin yemin ederim. <laughs> Aa sen gördün mü? <laughs> Çok çirkin. Kız senin ablan ne kadar çirkin. Aa sen. Şuraya da kendine çil yapmış. Şuraya bak. Şuraya bak bak.
Aç.
Aç bakalım burada ne yapmış. Bu ne? Hiçbir şey gözükmüyor.
Dur dur dur.
Gel Hasan'ın galeriden çıkalım bir de bakalım. <laughs> Ablam baktı biz kapıyı açmıyoruz. Pes mi etti? Ne yaptı? Hasan buradan nasıl çıkacağız biz? Heh, çıktık. Bakalım bakalım.
Fotoğrafı diyelim.
Galerilere girsene Hasan. O ne ki?
He, oyunlarına girsene ablanın.
Tamam.
Temizleyelim burayı. Gir bakalım ablanın oyunlarına.
Nerede bu?
O Google değil mi anneciğim? Aa, oyunları burada.
Hadi burada değil.
Bakalım ne oynuyor.
Bu, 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 bu.
Bu oyunlar mı oynuyor? Ablanın en çok sevdiği oyun hangisi Ahsen? Avatar World mu?
Hayır bu.
Onu mu seviyor?
Hı hı.
E niye sen biz sana soru sorduğumuzda ablanın en çok sevdiği oyun hangisi dediğinde sen kalktın bilemedin? Roblox dedin.
Hadi YouTube'a diyelim. YouTube'da.
Hadi girek bakalım abla YouTube'da ne izliyormuş, neler izliyormuş. Hadi gir bakalım YouTube'a. Sonra aramalara girelim bakalım abla ne aramış en son. Dur bakalım. Aramalara girelim. Bak 1, 2, 3 go izlemiş Mete, dizi editleri.
I, S, E, I.
<laughs> Tabii Ahsen bırakmıyor. Ahsen bakacaktım abla en çok ne izliyor? Bunlar işte benim hikayem. Çok güzel hareketler bunlar. Hep bunları izlemiş abla.
Hayır, hayır, hayır.
İlknur dur ya.
Hadi, hadi.
Bakalım Google'den İlknur en son ne aramış?
Ah, fotoğraf, fotoğraf.
Google'si nerede bunun? Kızım fotoğraflara 10 kere girdik. Girme fotoğraflara. Hadi gel şuna bir girelim. Bakalım abla Google'de en son ne aramış? Hemen bakıyoruz. Aramalara giriyorum. Bakıyorum. Telefon fiyatı. <laughs> Kendine telefon bakmış İlknur. Kapkurçuna bakmış. Bu neymiş? Köşk sözlük anlamı. Sahil sözlük. Herhalde İlknur ödev yapmış. Demek ki en son İlknur ödev yapmış. Baksana. Yalın ne demek? Şimdi dur Ahsen ablam bir de TikTok'una girelim.
Bana dayı.
Nerede ki şunun? Heh, bakalım abla TikTok'ta neler yapmış. Kaç takipçisi varmış.
Benim keşfim yeni Duru Hydra Pure şeffaflık. Tamam, dur tahmin edeyim. 27 yaşındasın, boyun 1.90 ve en sevdiğin renk kırmızı.
Ahsen.
Ama diyemezsin ki.
Ablanın 6 takipçisi var. Ama beğenileri çok. İzlenmelerine bakalım.
Hiçbir şey tabii ne uğraşmıyoruz. Şu an bununla uğraşıyoruz.
Evet, telefonla uğraşıyoruz. Bir de GT yapıyor. <laughs> İlknur bu ne? Tamamen hayal kırıklığı TikTok'un. Ne?
Ay ay.
Tamam gülmüyorum anneciğim. Burada da İlknur'un oyunları. İlknur al sen hadi gel ablaya kapıyı açalım. Kıyamadım hadi zaten kurcaladı.
Ne yapıyorsun Niye?
Anneciğim bir şey yapmadık, sadece bir karıştırdık. Zaten tabletinde hiçbir şey yoktu. Birkaç tane edit, birkaç bir şey, başka bir şey yok. Google'de en son aradığına baktık.
Ne aradım?
Hep ödevini Google'den yapmışsın. Aslı abla tabletini aldı mı? Tamam gel hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi? İlknur. Gel hadi bir dahaki turda da Aslı'nın tabletini karıştırma yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi abone ol deyin.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ahsen de kaçıyor arkadaşlar, onun tabletini karıştıracağız dedik ya. Bay bay.